Hiç umuru değil gördüğünüz gibi. Merhaba, ben Rüzgar Mira Okan. Bugün yine çok güzel, çok tatlı, çok önemli bir konu konuşacağız. Kiminle birlikte konuşacağız? Tabii ki Leo ile birlikte konuşacağız. Yine uyuyor güya ama bilmiyorum kuyruğunu görebiliyor musunuz? Kuyruğunu görebiliyorsanız pek uyuyor gibi değil. Yani diyor ki istemem yani cebime koy der gibi aslında videonun içinde olmak istiyor. Ama sanki böyle bir zaten uyuyordum siz çekiyorsunuz havalarında. O yüzden de bugün konuşacağımız konuya da şimdilik bize eşlik edecek. Ne konuşacağız bugün? Yine İngilizceyi konuşacağız. İngilizce konuşmayacağız, İngilizceyi konuşacağız. Ya gerçekten bizim ülkenin sorunu bence İngilizce konuşmaktan <laughs> geçiyor. Daha doğrusu konuşamamaktan. Kiminle konuşsam bu İngilizce hepimizde böyle bir kanayan yara galiba, değil mi? Bilmiyorum, öyle mi? Öyle öyle.
Evet.
Değil mi? Peki. Mesela her seviyede aslında hepimiz hangi yaşta olursak olalım bunu bir yaşıyoruz. Konuşmada durum ne?
Gergin.
<laughs>
Heyecanlanıyor.
Heyecan. Sadece heyecan mı?
Korku da var diyebilirim.
Korku. Önyargı?
Var.
Ya konuşamazsam, ya konuşamazsam, ya beni yargılarlarsa, ya böyle şimdi afilli cümleler kuramazsam, ya yanlışımı bulurlarsa, değil mi?
Var kesinlikle var.
Aslında en büyük engeli kendimize koyuyoruz. O da ön yargı engeli ve ön yargı engelini de kendimizin ta önüne koyuyoruz ve diyoruz ki ben zaten konuşamam ki. Halbuki konuşabilmek için aslında bizim iki şeye ihtiyacımız var. Bak konuşabilmek diyorum ama İngilizceyi öğrenebilmek için iki şeye ihtiyacımız var. Birincisi gramer tarafı, geometri dedim doğru bu arada. Gramer tarafı, diğer tarafta konuşabilme tarafı. Çünkü çok iyi grameriniz olabilir ama konuşamazsınız. Konuşursunuz, kafa göz yararsınız ama gramerden eser kalmaz. O yüzden de diyoruz ki ikisi de çok önemli. Yani iki ayağımız var. Bir gramer yani işin geometrisi, diğer tarafta konuşabilmek yani işin estetik ve pratik tarafı. Geçen gün kütüphanemi düzenlerken bir kitaba denk geldim. Sonra dedim ki benim bunu grubumla paylaşmam gerekiyor. Çünkü sizlerden zaman zaman şöyle sorular geliyor. Bu arada şöyle İngilizce dersi veriyor musun abla falan yazanlar da oluyor ama <laughs> ben İngilizce hocası değilim. Ama size kendi yöntemimle İngilizceyi nasıl konuşabiliriz anlatabilirim. Şimdi bir kitap var. 1987 yılından aslında 1985, 87, 85 diyor hatta. Ben aldığımda 1993'müş.
Evet, bu kitabı size canı gönülden öneriyorum. Neden derseniz grameri hap yapmış, size sunmuş bir kitap. Benim için o dönemde bulunmaz bir nimetti. Çünkü şöyle, önce size bir şey gibi düşünün bunu. Önce yalın bir şekilde örnek veriyorum. Present Perfect Continuous, bizde hiç olmayan bir bu arada zaman. Present Perfect Continuous, hatta I have been doing. Bunu nasıl çevirebiliriz? I have been doing'i Türkçe'ye çevrilmiş hali. Böyle bir şey yok. Bak sınav sorusu. Evet. I have been doing'i size ilk önce, tabii bunu değil, bu tense'i yani zamanı önce size anlatıyor. Sonrasında bir sayfada anlatıyor. Sonra hemen egzersizlere geçiriyor. O yüzden o dönemde benim için muazzam bir kitaptı. Sınavlara buradan çalışırdım. Kendimi buradan test ederdim. Gayet güzel, yalın bir kitap. Şimdi yalınlaşmak, yalınlaşmak diyoruz ya, bilgide de yalınlaşmak bu anlamda önemli. İki, size cepten cebe egzersizimi hatırlıyorsunuz değil mi? Bir cebe ilk önce kelimeleri yazardım. Sonra okuduktan sonra biliyorsam eğer diğer cebe atardım. Bu gerçekten ücretsiz bir şekilde yapabileceğiniz bir şey. Öbür taraftan kurslara gidebilirsiniz ama açıkçası ben kursa gitmek mi kendin yapmak mı noktasında söz konusu matematikse eğer kendinizin yapabileceğini düşünüyorum. Şimdi bir gramer tarafı vardı, bir de uygulama tarafı var. Uygulama tarafı dediğimiz şey konuşmak. İngilizce ancak konuşarak ve pratik yaparak öğrenilir. Nasıl biliyor musunuz bu? Bu aynen otomobil kullanmayı öğrenmek gibi düşünün. Bir sınav vardı. Biliyorsunuz onu okur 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 sonra sınava girerdik, yazılı sınava. Yazılı sınavdan çok çok iyi not alabilirdik. Ama benim gibi şeyde kalabilirdiniz. Ne denir? Uygulamada. Yıllar önce hatırlıyorum şeye gireceğim. Direksiyon sınavına gireceğim. Bu arada okuldan mezun olurken bir B sınıfı ehliyete sahip olmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü neden? CV'ye yazacağım. İlk önce bir gece öncesinde oturdum. Bütün kitabı, böyle bir tane kitapları vardı. Oturdum, bütün kitabı çalıştım. Ertesi günde sınava gideceğim. Kış ayındayız. Gittim sınava girdim. 95 aldım çıktım. Nasıl? Güzel. Çoktan seçmeli zaten. Güzel. Yani gramer tarafını tamamlamıştım. Öyle düşünün. Sonra bize dediler ki bir de direksiyon sınavı var dediler. Direksiyon sınavı var deyince şahane. Ankara'dayız. Ankara'nın o döneminde kar neredeyse Nisan ayında bile kalkmıyor. Çok ciddi soğuklar oluyor. Ve ben hazırlandım. Dediler ki Pursaklar diye bir yerde olacak. Ya Pursaklar o zaman daha tebessümün başkenti değil. Bayağı bildiğiniz incin top atıyor o zaman Pursaklar'da.
Kış ayındayız, deli gibi kar yağıyor. Okullardaki finaller bile neredeyse iptal olmuş, ertelenmiş ama sınavı iptal etmediler, direksiyon sınavını. Bu arada ben kendime o kadar güveniyorum ki nasıl olsa 95 aldım gramerden, yani yazılı sınavdan diye gittim sınava. Her yer buz. Önümüzde bir kar, tuzlama aracı, kardan her yer buz. Tuzlama aracı. Bir tane önüme araba geldi, otomobil geldi. Otomobil o kadar eski ki direksiyonun neredeyse hidroliği yok. Öyle söyleyeceğim ben size. Ve bir yanımda, iki de arkada, iki, üç tane de hocamız var. Dediler ki aracı kaldır. Kaldıramıyorum. Sınavda çok rahat kaldırmıştım. Yani işte debriyaj, ondan sonracıma gaz vesaire, biri alacaksın vesaire. Sınavda çok güzeldi. Hepsini yaptım. 95 de aldım. Fakat uygulamada kala kaldım. 1, 2, 3, 4 arabayı kaldıramadım. Otomobili kaldıramadım. Birinci vitesi bırak. Yani kaldırmayı bırak. Yani yürütemedim dahi. Moralim çok bozuk. Bu arada sınavlar çok ender yapılıyor. Ciddi bir para veriyoruz. Yani bir öğrenci olarak o parayı tekrar verebilmem mümkün değil. Gerçekten moralim çok çok bozulmuştu. Sonunda arka taraftaki hocalara dönüp lütfen bakın bu benim son şansım. Okuldan mezun olacağım. Lütfen bana o ehliyeti verin demiştim. Sonrasında bir şekilde bana yardımcı olmuşlardı ve en azından aracı stop ettirmeden kaldırabilmiştim. Ama o günün sonunda bir şeyi çok iyi öğrenmiştim. Teorikle pratik hiçbir zaman aynı şeyler demek değil. O yüzden de İngilizce'de de aynı şey geçerli. Şu anda Leo fosur fosur uyuyor bu arada. Çok komik gerçekten. Onun hiçbir zaman için İngilizceye ihtiyacı yok. Ne teoriye ne pratiğe. Ama bizim teoriyi öğrendikten sonra ciddi anlamda hayatı yani pratiği öğrenmemiz gerekiyor. İşte bu yüzden de iki tane yöntemimiz var. Bir, native speaking yani ana dili İngilizce olan bir yere gidip kalmak ve orada da konuşmak. Bu arada sizden gelen yorumlarda birisi şöyle yazmış. Çok tatlı. 15 yıldır Kanada'dayım. Bir kelime İngilizce konuşamıyorum. Peki ne yapacağız diye. Eğer gittiğiniz ülkede sadece ve sadece kendi dilinizi konuşanlarınızla komünite oluşturuyorsanız gittiğiniz ülke neresi olursa olsun maalesef onların dilini konuşamazsınız. Çünkü hala alışkanlıklarımız Türkçe tarafında. İki, gidemiyorum ama burada bir şey yapmam gerekiyor derseniz arkadaşlarınızla İngilizce konuşamazsınız. Bir süre sonra şuna dönmeye başlar. Furkan, how are you filan. Çok gerçekçi değil. Beyin bile ikna olmuyor. Diyor ki hadi oradan diyor. O da Türk, sen de Türk. Niye how are you filan diye böyle yapıyorsun diyor. Hemen Türkçe'ye kayıveriyor.
Ama bir diğer taraftan bulunduğunuz yerde kendinize bir native speaker bulabilirsiniz. Rüzgar Hanım, onu ben nerede bulayım, işte Sakarya'da, İzmir'de, Adana'da, Bursa'da diye söylerseniz ya da İstanbul'da olduğunuz yerde o zaman aplikasyonlar var. Bizim zamanımızda böyle mektup arkadaşlıkları vardı. Şimdi onun yerine işte aplikasyonlar var. Bu arada mektupta kolay, grameri basıyorsun ama konuşma dediğimizde işte orada karşınızda birisinin olması gerekiyor. Çok güzel uygulamalar var. Onlardan birisi de Cambly. Burada ne yapıyorsunuz? İşte hocalar var. Farklı yerlerden, Avustralya'dan da var, Yeni Zelanda'dan da var, Amerika'dan da var, İngiltere'den de var. Kendinize birisini gözünüze kestiriyorsunuz işin açıkçası. Ve diyorsunuz ki hah diyorsunuz, ben bununla konuşursam kendimi rezil olmuş gibi hissetmem işin açıkçası. Sonrasında buluyorsun. Mesela şurada bir Julia gördüm. Julia Hanım'a tıkladığımda Julia Hanım da eğer uygunsa ya da diyor ki 7 dakika sonra uygun, 10 dakika sonra uygun. Onunla birebir konuşmaya başlıyorsun. Konuştuğun kişi seni tanımıyor. Sen onu tanımıyorsun. Daha öncesinde bir kayıt yok. Sende de bir kayıt yok. Onda da bir kayıt yok. Dolayısıyla kafasını gözünü yara yara konuşsan da bir şekilde pratiğini yapıyorsun. Ve bu arada aynı otomobil kullanmak gibi İngilizce'de pratik yaptıkça öğreniliyor. İşte o yüzden de lütfen benim bu deneyimimi, yine hayat öğretimimi kulaklarımızda şöyle bir yerde belki Rüzgar Hoca'dan duymuştum diye hatırlayın. Ne biliyor musunuz o da? O sınav bana çok şey öğretmişti. Teorikle hayatın kendisi hiçbir zaman için aynı şeyler değil. O yüzden grameriniz çok çok iyi olsa da, bu arada olsun mutlaka, ama bu eşit değildir, pratiğiniz de çok güzel olacak demek. O yüzden de kendinize ne olur ne olur ne olur pratik yapabileceğiniz alanlar oluşturun. Dünya artık teknoloji demek. Teknolojiyi de kendi yararımıza kullanmak gerek. Ve işte o zaman da hayatımıza İngilizce, Fransızca, Almanca hangi dil isterseniz isteyin stilinizi ve ışığınızı yansıtabilirsiniz. Bu arada Cambly'den size ücretsiz deneme dersi için kodu açıklamalar kısmına yazıyorum. Uygulamayı indirip oradan deneme dersinizi alabilirsiniz.